Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak e, önemli yatırımları bu dönemde hayata geçireceğimizi, BUSKİ marifetiyle altyapı yatırımlarını hayata geçireceğimizi ifade etmiştik. Bunun aşamalarından biri olan Karacabey e, içme suyu şebeke hattımızın ihalesini de bugün gerçekleştirmiş olduk. Öncelikle Karacabey'imize hayırlı uğurlu olsun. Bildiğiniz gibi altı Nisan tarihinde yapacaktık. Fakat şehir dışı yasağı uygulamasından dolayı altı Mayıs tarihine erteledik ve ihale de bugün gerçekleşmiş oldu. Kıymetli arkadaşlar, ilk aşamada İnegöl'le alakalı dokuz tane su deposu, yirmi dokuz kilometre isale hattı ve iki yüz beş kilometrede şehir şebekesi olmak üzere yapılan ihalemizi gerçekleştirmiştik. Yer teslimi yapıldı ve inşaat çalışmaları başlıyor.
İkinci olarak bir Nisan tarihinde Mustafakemalpaşa ilçemizde sekiz kilometre isale hattı, üç yüz on sekiz kilometrede şehir şebekesi olmak üzere ihalemizi gerçekleştirdik. İhaleye bazı itirazlar olduğu için değerlendirme devam ediyor. İnşallah kısa bir süre içerisinde sonuçlandırıp yer teslimini yapacağız. Bugün gerçekleşen Karacabey ile alakalı ise bir kilometre isale hattımız ve iki yüz yirmi altı kilometrede şehir şebeke hattımız olmak üzere ihalemiz gerçekleştirildi. Yaklaşık otuz sekiz milyon bedelle çıktığımız, otuz sekiz milyon yaklaşık e, maliyetle çıktığımız e, ihalemizle alakalı yüzde otuz dört indirime kadar varan kırımlar gerçekleşti. on altı firma ihalemize girdi. Değerlendirme yapılıyor. Kısa bir zaman içerisinde sonuçlandırıp inşallah oranında yer teslimi yapılmış olacak. Karacabey'de mevcut hattımız elli yıl önce yapılmış. yüzde kırk sekiz civarında kayıp ve kaçağımız var. Hem Karacabey'imizin daha sağlıklı bir şehir olması için, hem Karacabey insanımızın daha sağlıklı su tüketebilmesi için, hem de BUSKİ'mizin bu manada daha rentable olup daha az sorunla karşılaşabilmesi için bu ihalenin çok önemli ve yerinde olduğunu ben bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Karacabey'imize, Bursa'mıza hayırlı olsun diyorum, saygılar sunuyorum.